Selam, nasılsınız? LGS nasıl geçti? Umarım çok güzel geçmiştir. Sizin için güzel dileklerimi buradan yolluyorum. Ama kötü geçtiyse de üzülmenize hiç gerek yok. Lisedeki çalışmanız önemli burada. Yani demek istiyorum ki lisedeki derslerden aldığınız puanlar önemli. Üniversite sınavı çok çok daha önemli gerçekten arkadaşlar. O yüzden benim LGS'm kötü geçti, işte ben çok kötü bir liseye geçtim, hiç bir hayatım olmayacak falan diye düşünmeyin sakın. Gerçekten sakın. Lisede çalışın. Lisede puanlarınızı yükseltin. Yükseltebildiğiniz kadar yükseltin. OPP'nizde bunlar çok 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 yardımcı olacak. Ben bu yıl üniversiteye girmiş birisi olarak söylüyorum bunu. Üniversiteye mi? Üniversite sınavına girmiş biri olarak söylüyorum bunu. Gerçekten lisede çalışın ya. Selam selam selam. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber uzun bir aradan sonra ilk defa bir YouTube videosu çekeceğim. O kadar heyecanlıyım ki ve o kadar enerji doluyum ki. Çünkü beni burada daha uzun süreli izleyebileceksiniz. Yani normalde beni Instagram'dan tanıyanlar çok fazla konuştuğum videolara denk gelmedi. Şimdi bu videomda liseye yeni geçecek arkadaşlarımıza tavsiyeler vereceğiz. Benim takipçilerim arasında da çok fazla liseye yeni geçecek insan var. Bu videonun onlara çok yardımcı olabileceğini düşünüyorum. Umarım beğenirler. Şimdi ilk maddemize hemen geçiyoruz. Hiçbir şeye kendini fazla kaptırmamaya, özellikle arkadaş ilişkilerinde gerçekten ilk yıl, ilk gün hatta tanıdığınız hiç kimse birkaç ay sonra sizin yanınızda olmayabilir. Evet, bazı arkadaşlıklar devam edebilir ama ilk gün lütfen herkese güvenip her şeyinizi anlatmayın. Evet, kendiniz hakkınızda bilgi verebilirsiniz ama çok fazla derine inmeyin. Ailesel şeylerinizi anlatmayın kesinlikle. Eğlenceli eğlenceli sohbet edebilirsiniz ki lise zaten eğlencenin, makaranın gerçekten dibine vurulduğu bir yer. Yani gerçekten bu konuda asla endişelenmenize gerek yok. Düzgün arkadaşlıklar bulacaksınız. İlk gün, ilk bulduğunuz kişiye yapışmayın. Onun sevmediğiniz bir huyunu gördüğünüz zaman onunla iletişimi kesin. Zira bu sonrasında size çok kötü şeyler açabilir. Kendinizi kaptırıp asla herhangi birisiyle fazla dedikodu yapmayın. Başkası hakkında konuşmayın. Konuşursanız sizin söylediğiniz çığ gibi büyüyerek size geri dönecek. O yüzden hiç tavsiye etmiyorum. Ki bunu eminim ortaokulda yaşayan birçok arkadaşım da vardır. Birisi size sırrını söylediği zaman onu kesinlikle başka kimseye söylemeyin. Çünkü eğer siz onu yayarsanız bütün okulda, bütün sınıf çevrenizde adınız çıkacak yani. Şimdi ikinci maddemize geçiyoruz. Bu çok komik bir madde aslında. Ben bunu yıllar yıllar sonra <laughs> anlamıştım. Her sakallıya hoca demeyin lütfen. Çünkü bazı 12. sınıflar sakal bıraktıkları zaman ciddi manada hocalara benziyorlar ve bu şekilde kıyafetler giyip sizin sınıfınıza öğretmen diye gelebilirler. O yüzden çok fazla inanmayın. Bir de 12'lerin yani bu benim başıma gelmedi ama 12'lerin şöyle bir yaptığı geleneksel bir şey varmış. Sıraların altına cici bebek koymak. Yani siz daha bebeksiniz, küçüksünüz falan gibi bir şey varmış. Dediğim gibi bu benim hiç başıma gelmedi ama gelen arkadaşlarım var. O yüzden dikkat edin. <laughs> Ya dikkat de etmeyin, aslında çok da bir şey yok ama hani bunları yaşayabilirsiniz. Biraz önce hocalar demiştik ya. Bu konuyla ilgili bir madde koyuyorum hemen. Hocalarla her zaman aranız iyi olsun. Ders aralarında gidin, sohbet edin, işte derste aktif olun, sorular sorun ama kesinlikle bunu yalakalık derecesine getirmeyin. Böyle her saniye yanına gidip konuşmayın. Mesela ben bunu 9. sınıfta değil de 11. sınıfta yapmıştım ve gerçekten hocalar da belki bir süre sonra sıkılıyordur yani. Ve bu konuda yani sınıf arkadaşlarınız da aslında size böyle bir yerde bileniyorlar içten içe. Hani bu da çok konuştu be, bu da bir susmadı falan gibi. Arkamdan bunu da söylediklerini duymuştum zamanında. Neyse. Yine lisenin ilk haftası ile ilgili bir başlığımız var. İlk haftalarda kesinlikle ama kesinlikle ortamlara girmeyin. Sigara mı içiliyor bir ortamda? Yani umarım şu ana kadar kullanmıyorsunuzdur. O ortamdan hemen uzaklaşın. İlk haftalar bir ortama girmediğiniz zaman o arkadaş grubu bitti, of kimseyi bulamayacağım gibi düşüncelere lütfen lütfen girmeyin. Buluyorsunuz. Gerçekten buluyorsunuz. Ve yanına oturacağınız kişiyi o kadar iyi seçmeniz gerekiyor ki arkadaşlar. Gerçekten bu çok önemli bir madde. Eğer siz zeki birinin yanına oturursanız zamanla ders çalışma isteğiniz artacak. Ya zekiden kastım çalışkan bu arada. Eğer konuşkan birinin yanına geçerseniz zamanla siz de konuşacaksınız ve derslerden o kadar uzaklaşacaksınız ki. Yani tabii derslerle alakanız olmasını istemiyorsanız bu maddelere uymanız gerekmiyor. Ama bu videoyu izliyorsanız muhtemelen derslerinizin iyi olmasını istiyorsunuzdur. O yüzden ilk gün böyle olabildiğince yalnız oturmaya çalışın. Birisi yanınıza gelip oturuyorsa da olabilir. Yani sonrasında onun yanından kalkmayı da tercih edebilirsiniz ve bundan kesinlikle gocunmanıza gerek yok, korkmanıza gerek yok. Ay benim hakkımda ne der diye falan düşünmeyin. Kalkmak isteyebilirsiniz. Bu sizin en doğal hakkınız. Ve diğer maddeye geçiyoruz. Bu madde gerçekten yine çok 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 önemli. Zaten önemli bulmadığım maddeleri çok fazla koymuyorum fark ettiyseniz. İlk haftadan sevgili yapmayın arkadaşlar. Yani sadece ilk hafta olmasına da gerek yok. Yani bir insanları tanıyın, hemen sevgili olmayın ki %90 ihtimalle ayrılacaksınız. Ayrılmayan işte 40'ta 1'dir yani. Bunu ben yaşadım. 10. sınıfta olan arkadaşlarım hala ayrılmadılar. Şu an arkadaş değiliz ama yani haberim var onlardan. Yani minibüste görmüştüm. Şu an bunu neden anlatıyorum bilmiyorum ama yani gerçekten 40'ta 1 ihtimalle sadece bu oluyor. Ve ayrılınca sınıfta o kadar kötü bir ortam oluyor ki hani siz o sınıfa girmek istemiyorsunuz, sizin arkadaş gruplarınız bölünüyor, senin arkadaş olduğunla o arkadaş olamıyor ve bu ya kutuplaşmaya götürüyor ve sınıfın normal düzenini bozuyor. Gerçekten yapmayın. Diğer bir maddemiz kimseyle kavga etmemek. Evet, bazı insanlar için bu çok zor. Bazı insanlar çok sinirli ve hemen patlayabiliyorlar ama gerçekten bu sizin siciliniz açısından, hocaların gözünde düşeceğiniz durum açısından çok tehlikeli, çok kötü bir durum. Yani insanlarla tartışabilirsiniz tabii ama bunu böyle kavgaya döndürmeyin lütfen. Kimseyle aranızın bozulmaması o kadar büyük bir nimet ki hani herkese her an işiniz düşebilir.
Diğer bir maddemiz diğer sınıflarla, daha doğrusu büyük sınıflarla çok fazla takılmamak. Kendi yaşıtınız olan istediğiniz sınıftaki istediğiniz kişiyle konuşabilirsiniz ama büyük sınıflar siz böyle canlı, taze kan, küçük olduğunuz için sizi ortamlarına sokmaya çalışacaktır ve orada çok zararlı alışkanlıklar edinebilirsiniz. Kesinlikle bundan uzak durun lütfen. Yani bunun altına basa basa söylemek istiyorum lütfen. Zararlı ortamlardan uzak durun. Evet, girebilirsiniz, işte konuşabilirsiniz ama kendinize sahip çıkmanız o kadar önemli ki. Ve eğer yok ben bunu yapamam derseniz durun. Lütfen. <laughs> Ve lisenin ilk günü için gerçekten heyecanlı olmanızı anlıyorum ama hepsi gelip geçiyor ve bakın ben daha dün 9. sınıftaydım ve 9. sınıfta korona vardı benim zamanımda. Şu an liseyi o kadar çok özlüyorum ki. Lise yıllarınızın keyfini çıkartın. Lütfen çıkartın. Yani okuldan da kaçacaksınız elbette. Arkadaşlarınızla gidip parkta da oturacaksınız. Hepsinin zamanı var ama bunun için gerçekten acele etmeyin. 10. sınıf ve 11. sınıf bunun için gayet iyi sınıflar. Yani gezip görmek için. 9. sınıfta çok fazla dediğim gibi ortamlara girmemenizi tavsiye ederim. Hem okul tanımanız açısından hem insanları tanımanız açısından.